Herkese merhabalar. İnanılmaz lezzetli, çok kolay, çok lezzetli bir meze tarifi veriyorum. Eminim bu tarifi daha önce denemediniz. Çünkü bunu yer elmasıyla yapıyorum. Çok farklı oluyor. Çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yer elmalarını önce temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra soyuyorum. Soyduktan sonra da küçük küçük doğruyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz ama rendeleyince bu kadar güzel olmuyor. Böyle minik minik dilimler halinde keserseniz daha güzel olur. Bazıları büyük, bazıları küçük. Hepsini eşitleyebilirsiniz. Hepsini doğradıktan sonra hemen ocağın başına geçiyorum. Bir fincan Türk kahvesi fincanı kadar yağ koydum tavama ve bununla birlikte kavuruyorum. Biraz kavrulduktan sonra yarım portakalın suyunu sıkıyorum. Portakalım çok büyük olduğu için yarım sıkıyorum. Sizin orta veya küçükse bir tane tam portakalın suyunu da sıkabilirsiniz. Ve tuzunu da ekledikten sonra biraz daha karıştırıyorum. Yani 3-4 dakika kavurduktan sonra portakal suyunu ekliyorum. Portakal suyunu da ekledim. Tamamen kavrulana kadar ocağımın altına orta hale getiriyorum ve ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Tamamen kavrulduktan sonra ocaktan alıyorum. Hemen kontrol edelim. Böyle kaşıkla kontrol edelim. Kolaylıkla kesiliyorsa pişmiş demektir. Yer elmasını alıyorum. Başka bir kaba boşaltıyorum. Tavada yağım kalmasını istiyorum. Yağla birlikte tavaya koymuyorum. Süzerek koyuyorum. Hemen tavama alıyorum. Tekrar ocağın başına geçiyorum. Yer elmasını da hafif açıyorum. Soğumasını bekliyorum. Tavaya alıp ocağın başına geçtikten sonra 2 adet orta boy mor soğanı ince dilimler halinde doğradım ve tavaya aktardım. İçindeki yağ yeterli geliyor ama siz dilerseniz bir iki yemek kaşığı kadar daha yağ ekleyebilirsiniz. Biraz da tuz ekliyorum, bir çay kaşığı kadar tuz ekledikten sonra karamelize olana kadar kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Buharlı ateşte pişirilmez. Kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Tamamen kavrulduktan sonra tekrar tavadan çıkarıyorum ve başka bir işleme geçiyorum.
Bunu hem içine kullanacağım hem dışına kullanacağım. Bu çok lezzet veriyor. İnanılmaz güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. Mutlaka bu mezeyi denemenizi istiyorum. O kadar lezzetli ve güzel oluyor ki inanamazsınız. Hep aynı mezeleri yapmaya alışmışsınız. Bunu yapınca farkını göreceksiniz. Tavama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ve tereyağı eriyene kadar iyice kavuruyorum. Yakmamaya dikkat edin. Ocağın altını kısın ve sürekli tavanızı sallayın ki yanmasın. Ocağın altını kapattım ve mezemi yapmaya başlıyorum. 5 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum. Yoğurdu ekledikten sonra sarımsak ekliyorum. Dilediğiniz kadar ekleyin. Çok sevmiyorsanız 2 diş yeterli olabilir. Severseniz benim kadar ekleyebilirsiniz. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yarım demet maydanoz ekliyorum. Maydanozu da çok fazla koymayın. Güzel olmaz. Yani böyle yarım demet kadar yeterlidir. Kavurduğum soğanı, yani karamelize soğanı da yarısını ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Az geldiği için 2 yemek kaşığı kadar daha yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurt. Ve birazcık tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar ekledim. Çok fazla değil. Çünkü soğanımıza da tuz koymuştuk. Yer elmasına da tuz koymuştuk. O yüzden çok fazla eklememeye dikkat edin. Sadece yoğurdun tuzlanması için biraz koydum. İyice karıştırdım ve servis tabağına alabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ortasına hafif bir oyuk açıyorum ve soğanları koyuyorum. Mor soğanın hem rengi çok güzel hem tadı çok güzel. Karamelize olunca daha da bir lezzetli oluyor. Şimdi üzerine sosu da dökeceğim. Çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Bütün sosu üzerine döktüm. Bu şekilde çok farklı bir lezzet veriyor. Sosunu hafif biraz acı da yapabilirsiniz. Varsa kırmızı acı biber de koyabilirsiniz. O da çok lezzetli ve güzel olur. Acı seviyorsanız o şekilde de deneyebilirsiniz. Ve mezem hazır, inanılmaz lezzetli oluyor. Dilediğiniz yemeklerin yanında, her çeşit yemeğin yanında yiyebilirsiniz. Tek başına bile doyurucu oldu. İsterseniz ekmeğin üstüne sürüp afiyetle yiyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese afiyetler olsun.